Herkese yepyeni bir Silent Hill temalı e, Minecraft, Minecraft temalı bölümden merhabalar. Çünkü biliyorsunuz ki Minecraft'ı ben böyle hani delicesine çekmiyorum işin açıkçası. Ama <clears throat> geçenlerde bir Twitch yayını, yani bir yaklaşık bir ay önce falan bir Twitch yayını yapmıştım. O Twitch yayınında bana birçoğunuz e, güzel güzel haritalar yolladınız. Bu haritalardan bir tanesi e, Silent Hill The Hospital haritasıydı. Ee, bizim için yaptığınız haritalar ayrı bir şey. Çünkü o işte hani mesela yapıyorsunuz, Gamze ile oynayın, Samet'le oynayın falan diyorsunuz. Onun için onunla ilgili bir şey yapmayacağım. Şu anda bana Silent Hill korkunç dediler. Onu yükledik. E, yükledim. Resource Pack'ten e, zımbırığımı, temamı ya da işte o resource zımbırı şey yaptım. Silent Hill yaptım. Single player'a giriyorum. Burada da burada bulmam gerekiyor. Evet. Ve oyuna girişimi yapıyorum. Bakalım. <clears throat> Bayağı korkunç diyorlar buna ama. Bilemedim. Bu arada bir izninizle şu sesi bir ayarlayayım. Tabii bu ses bende açık mıydı acaba? Şöyle bir yapsak yeter herhalde. Bilmiyorum, neyse. Şimdi şuradaki notları bir okuyayım. Kurallar. Hiçbir şeyi kırma. Komiksin. Ee, item frame'lerini kırabilirsin diyor. Item frame dediği şu. Neyse. Ee, sesi ve müziği aç bakalım açık mı? Değilmiş, iyi oldu. He, tamam. Tiny Render Distance'da oynayacakmışız. Tiny Render Distance Super Secret Setting. Allah'ım ne yaptım hiçbir fikrim yok. Yanlışlıkla bastım çünkü. Ne yaptım? Hayır. Hayır. Ne oluyor lan? Bismillah. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Ben tekrar açayım onu. Allah'ım ne yaptım ben ya? Öf. Bu ne? Bu ses bununla mı geliyor? Aman Allah'ım. Abi bu ne? Ay kabus gibi ya. Abi yanlışlıkla bastıydım. Vallahi. E normale döndür.
Neyse ben şunu bir düzelteyim, geliyorum. Bu ne lan? Evet, geri döndüm. Ee, şimdi buna basmadan e, şuradan bir yerlerden sanırım frame rate değil de render distance herhalde ben ikiye falan alacağım. Çünkü burada fog falan kalmamış. Eskisi gibi değil yani. Müzik falan açık. Bir sorunumuz yok. Umarım bir daha o gıcık sesleri duymam. Ama bu şu anda Minecraft e, müziği çalıyor. Yani hani ne diyor? Ee, belirli anahtarlı sadece belirli, ama bu böyle olmaz. Bir oyuna başlayamadım yani. Neyse ben yirmi falan yapayım da çok ses çıkıyor çünkü. Ee, belirli anahtarları belirli yerlerde kullanabiliyorsunuz falan diyor. Burada bir şeyler var haritayı yapan kişiyle ilgili. O zaman gidelim. The Hospital. Silent Hill şeyli temalı. Click to start. Hello. Bu yatak sanırım. Her Silent, genelde Silent Hill oyunlarında zaten böyle bir şey vardı. Genelde bir yatakta oynanır. Iı, güzel halı ha. Selam. Hospital notes. Hastane notları. Plank. Bir de Potion of Healing. Tamam. Şimdi şunu bir okuyalım. Neymiş? Hasta. Richard Lorman yirmi sekiz yaşında. Hastalığı hafıza kaybı ve halüsinasyon, bin dokuz yüz doksan altıda girmiş. E, iki bin dokuz. Ney? Arada yüz yıl var lan. Tam yüz değil. doksan dokuz yıl on bir ay var. Ay, on, pardon, gün. Ay neyse. Yani saçma. Değil mi? Ben yüz yıl. Matematiğim birdi benim. Ee, lisede falan. Neyse. Notlar. The patient keeps screaming during sleep. Uykusunda bağırıp duruyormuş. Ee, silent ve hill kelimelerini söyleyip duruyormuş. Geceleri de çok terliyormuş. <clears throat> Ee, onu acıdan kurtarmak için Victoria Flowers bu arada şeyin adı, hemşirenin adı. Onu bir şey yaptık diyor ama onu söylememiş. Ben elime plank'i alayım da tokatlarım. Bu ne şimdi? Tamam. Bu ne yapıyor? Kapıyı kapatıyor. Termination Chamber. Okay. Room üç yüz bir. Zaten arkası kapalı. Ee, iki yüz üç de kapalı. iki yüz iki de kapalı. Burada bir oda var. iki yüz beş. Burada bir de iki yüz dört. Alright.
Zaten şurada bir açıklık gözüküyor hemen. Bu da Silent Hill ikiden e, bir yer. Silent Hill ikide bir yere gittiğiniz zaman burada böyle yazıyordu. Hani burada bir delik vardı ama şimdi gitti diye. E, çoğumuz Silent Hill dörde gönderim olduğunu düşünüyoruz. Hala. Ya da başka bir açıklaması olan varsa bana yazsın. <laughs> Allah! Ödüm nasıl koptu ya? Oh! Öldüm. Hoşçakalın. <laughs> Allah belanı. Ay, ay içim çıktı. Ay nasıl korktum. Ha, ta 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 ta. Bu paper'larda ne var? Bir şey var mı? Ne bu? Ne yapayım ben bu paper'ı? Yaşasın. Paper feather falan. İyi. Ağzına edeyim ben. Ödüm koptu be. Bah! Tamam. Gidiyorum. O şeyden chest yazıyor. Bir şey yazıyor mu diye baktım ama. Ay neresiydi burası? iki yüz on altı. Buraları kapalı. Buraları da kapalı. Buraları hep kapalı. Ay. Hayır. Plank'ımı geri ver. Ha. Oraya bir şey koyabiliyorum ben. Ne o? Böyle bir a, şey mi var? Item falan. Ne o? Burada bir elma var. Peki bunu kırabiliyor muyum? Pardon. Çok pardon gerçekten. Burada bir şeyler yapabiliyorsunuz. Burada chest var. Raw beef. E, cooked fish. Raw fish. Steak. Şunları şöyle alayım bari de. Pi- pişmiş bir şey yiyeyim yani en azından. Potion of Healing. Of. Ödüm koptu var ya. Ay manyağa bak sen ya. Potion of Weakness. Herhalde üstüne atıyorsun bunu. Halalala. Halala. iki yüz. Burada mı acaba? iki yüz yedi. iki yüz dokuz. Ha, buraya girebiliyoruz. Burası ne? Bilmiyorum. Tuvalet galiba. Ay. Ay. Kapılarda falan bir şey yok. Tamam. Hmm, ilginç. Hello water. Kaçtı. iki yüz on altı. iki yüz on bir. Demek ki diğer tarafta. Girmediğimiz zaman burada. Değil. Abi nerede burası? Zaten epitopu dört koridor var lan. iki yüz on iki. Ha burada.
iki yüz on altı. Ay, anahtarı. Hello. Hello loved ones. Yine bir şey. Ladies room key. Plank. Orada ne var? Gidemiyorum oraya. Aklımda nedense şey şarkısı var şimdi. Ne alakaysa. Close your eyes. Give me your hand, darling. Aslında kendimi korkutmamak için söylüyorum bu şarkıyı. Demin, daha demin gittim oraya be. Burada değil tabii ki çünkü buranın üstünde zaten hiçbir şey yok. Burada hala hastayım aslında. Bir gıcıklık var burnumda yani. <clears throat> Ha burası. Bu şimdi etek mi demek? O pantolon bu etek. Tebrik ediyorum. Sın- kaldın. Yani sınıfta kaldın. Eğer böyle bir ders yapılsaydı. Mesela işte şeylerden işte anladın sen. Touch the mirror. <gasps> Alternate mi olduk? Oo, seni seksi harita yapımcısı seni. Adam işini biliyor. Alternate World'a geldik. Silent Hill'de Alternate World diye bir yer var arkadaşlar. Alternate World şöyle oluyor. Ulan kıçıma bir şey saplayacaklar. Ee, zaten olan bir yerin alternate ver, alternatif versiyonu. Yani böyle işte paslanıyor etraflar falan. Hani oyun oynamadıysanız da filmini izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da siz bilirsiniz. Şuradan. Ih, ih. Bu ne? Stone Hatchet. Ol, olur. Spider Eye. Bunlar muhtemelen bir şey yapabiliyorsunuz. Ben bilmiyorum tabii. O yüzden yani iki yüz yirmi diyorsun. Bak ya. Allah'ım korkuyorum. Ben Alternate World'u hiç sevmem. Vallahi sevmem, billahi sevmem. Yani gıcık bir ortam, ıı, paslı yerler, bilimum şöyle saçma sapan şeyler. Hoş değil bunlar. Bu ne? Ne boka yarıyor bu acaba? Çok merak ediyorum. Bunun içinde de hiçbir şey yok. Oh, lava. En sevdiğim. Ben buraya en son gireceğim. Oradan kıllandım. Buradan da kıllandım. Neyse artık. Ama burada bir bok yok. Açılmıyor burası. Yine mi burayı şey... Yok. Burası açılmıyor. Neyse orası herhalde açılmaması gereken yerlerden bir tanesi. Ee, ne oldu öyle? Bir şey oluyor. O ne?
Anne. Anne. Patience notes. Bir tane daha bulduk. Ha, iki yüz yirmiyi verdi. Yeah, ma madda. Hey! Allah'ım yarabbim, gerizekalı, ödüm koptu. Nereden çıktın ya? String, al bir şey yap. Ondan kıçını sar. Gerizekalı. Allah Allah. Ne diyor? Heh. Beni takip ediyor. Nereye gitsem orada. Ee, sanki her zaman benden daha hızlı gibi. Onun, ondan hızlı koşamıyorum ama gerçekten korkuyorum. Uyumak istemiyorum. Çünkü beni e, avlayıp e, rüyalarımda beni yakalayacak diyor. Sağ ol. O, o kadar rahatladım ki. Yani e, içime böyle soğuk sular serpildi, öyle diyeyim. Bu sesini hiç hoşlanmadım. Ne sesi bu? Biri sanki böyle çakmak çakıyormuş gibi. Demiştim zaten ben burada hiçbir yerden hoşlanmadım. Ben buradan mı geldiydim? Buradan geldim. Şuraya gideyim bari. iki yüz yirmiyi de aldık tabii. Oradan geçebiliriz artık. Ha burayı... Aa, burası şey. Acaba burada farklı bir e, olayı var mı? Rotten Flesh. Sanırım birazdan zombiler tarafından yenileceğim. Gerçi Silent Hill'de zombi yoktur arkadaşlar. Zombi oyunu değil yani de. Orası niye aydınlanıp duruyor? Bak. Bak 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 şimdi. Bak. Çok gereksiz. Gerçekten gereksiz. Neredeydi o oda? Burada mıydı? Acaba? Yani etrafı kırık olan burası değil. Burası geldiğimiz yer. Huttu. Hı. Haha. I am the best. Allah'ım çok korkuyorum ya. Allah. Bu ne? Bu ne? Allah'ım patladı bir de. Of. Ben pişimi yiyeyim. Bir. Oy. Aa, seni uyanık. Bak buradan geçerken ses çıkıyor. Bak şimdi.
Yapsana. Bu adi. Nasıl kandırıldım? Artık kimseye güvenmem ben burada. Kusura bakmasın kimse. Pumpkin pie. Ink sac. Baked potato. Okay. Ben yatıyorum diyecektim ki yatamıyorum. Bu ne şimdi? Bu ne? Aa, hole yapmışlar Silent Hill dörtteki. Enchantment. Aa, ne oldu şimdi? Smite ve knockback. İyi bir şey herhalde. Keşke bunu yapsaydım değil mi? Bence de. Evet, bence de keşke onu yapsaydım. Neyse. Kader kısmet işi bunlar arkadaşlar. Yalnız bu arada gittikçe cehennemin dibine gidiyoruz galiba. Her yer kapkaranlık. Cehennemin dibine. Hello? Burada bir şey yok. Ay, ay geri zeka, ödüm koptu. Bu ne? Allah'ını severseniz bu ne? Bu ne? Biliyordum, biliyordum. Seni adi pislik. Seni adi pislik. Böyle torçu kırdım oradaki ben. Torç nereye gitti? Ha? Pardon torç. Al, yanlış yere koydum seni değil mi ben? Haklısın, haklısın. Seni doğru yerine koyayım. Öf. Bu ne ya? Kim bu? Ben tanımıyorum bunu. Bu kim? Yani tanımam mı gerekiyor? Acaba yapan adam mı? Yoksa Silent Hill'de öyle bir karakter vardı da ben mi bilmiyorum. Neyse şu karşıya geçeyim. V C. Bir V C'nizi kullanırım abi. Touch the mirror. Neyse diğer tarafı da araştırayım da ben. Ay. Hayır hayır şunu diyorum. Bunu açınca ne oluyor ya? Hiçbir olayı yok. Abi çok korkunç durmuyor mu ya? Şuna baksa bak baba şimdi. Bak. Orada böyle, ana böyle bir surat. Bu ne? Heather falan. Emergency tunnel. Burada bir bulmaca var. Oh, snap. iki üç. Nasıl yani? bir iki üç. Ne oldu? Niye? Niye beğenmedin? Başka bir yerde var mı acaba bundan? Ha, burada da var. iki üç dört. Ee? Amaç.
Hmm. Hangman puzzle'ı vardı. Onun gibi bir şey mi acaba? Ben anlamadım. bir, iki. iki. Böyle yapayım. Tersten yapsam. Beğenmedi beni. Neyse. Ee, burada bir şey kaçırdım mı diye bakayım. Ne oldu öyle? Turtamı yerim. Kimse kusuruma bakmasın. Ben geri dönüyorum o zaman. Şuradan. Aa, hemen bir geri dönüş. Fuck you Hangman. You suck. Aa, başka bir yere geldim ben. Aa, nasıl yani? Geri dönmem gerekmiyor muydu? Hello? Hello? Bu ne? Ha, doğru yerdeyim lan. Allah'ım korkuyorum. Garip bir kütüphanenin içine girdim. Korkuyorum. Korkuyorum. Şuradan gideyim bari. Burada pasta falan var. Pasta mı bu? Herhalde. Pasta gibi duruyor. Pasta mı bu? Ne bu? Hiçbir şey yapamıyorum. Buralarda bir şeyler yok. Gençler. Burası boş. Şurada bir şey var mı? Buradan bakalım madem. Madem yeni bir yer. O zaman yeni bir... Allah. <gasps> Hello. Ay bu ne? Tamam. Tamam. Sak sakin. Allah'ım. Ha! Git. Ağzını burnunu kırarım. Hasta şey hemşire miydi o? Oo, sexy. La sexy hemşire. Ne verdi o bana? Emergency tunnel key. O zaman tamam. Demek ki orada bir bulmaca falan filan yok. Hepsi yalan. O zaman V C'ye geri dönüp diğer tarafa geri döneceğiz. Ve de ay bu çok yavşak ya. Bu ne? Şuraya emergency tunnel'ın. See you later. Ben bir şundan içeyim ya. Bunu da kafalarına atarım artık.
Ay! Gerizekalı, ödümü kopardın ya. Git lan. Git. Manyak seni. Ha? Ha? Aa! Ah! Allah. Hak ettim sanırsam. Ne oldu, o gitti mi şimdi? Sorun yok. Hello. Ne oldu be? Allah'ım. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Bir saniye, şunu ben bir yiyeyim. Bir canım da yükselsin orada. Şimdi nereye? üç yüz yedi. Tamam. The Dimensions. Hani bu dedim ya Alternate World ve onun gibi şey. Onlara Dimension deniyor. Ee, sakın şeyden girme. Aynadan içeri girme. Eğer karanlık taraftaysan o kesinlikle orada. Ee, gözleri beni yakıyor. Buradan ne kadar hız, çok hızlı bir şekilde ne kadar hızlı kaçabilirsen kaç. Ee, çok fazla vaktin yok. Buradaki herkes zaten ölü. Ee, sanırım beni koleksiyonuna etkileyici, et, ekleyecek ama çıkışı bulamıyorum. Ee, burada sadece şeyler var. Duvarlar var. O burada. O zaman tamam ya. Sorun yok. Demek ki biri bizi takip ediyor. Biri bizi takip ediyor. Tamam bak ses geliyor. Ha, o? Ha. Deli galiba. Allah'ım başıma çok pis şeyler gelecek değil mi? Ah! Ay geri zekalı. Sen niye hep saklanıyorsun köşede falan, ben anlamadım. Ne salak bir şeysin. Çok özür diliyorum tekrardan. Kabus. Hmm, heh. Müzik de çok güzel oldu ama kabul edin. Hey. Ay burası şey. Labirent. Allah. Ben labirentlerde hiç iyi değilimdir ha. Vallahi bak. Şimdi yirmi yıl burada dolaşacağız bak. Söyleyeyim. Şurada Buradan. <laughs> Zıplayarak gidemeyeceğim mi sandın? Pislik. Şurada kaldı. Ben buradan geçemem. Orada biri var ya. Anlamadım. Şuradan gitsem. Şuradan. Belki. De. Allah yaşasın. Yuholey. Ay bir şeyler var orada. Ay. Ay. Manyak. Ay bana bir şeyler oluyor galiba. Ne bu? Nausea, blindness ve slowness. Ay yavaşladım, iyi mi? Koşamıyorum. Ay. Piramit. Seni izliyor diyor. Burada da rabbit var. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum, görüyor musun? Ama Pyramid Head'in kılıcının sesi yani. Allah'ım nerelere gidiyorum ben? Ay. Takip ediyor diyor. Arkamda mı acaba? Maria ve James. Yakında diyor. Allah'ım çok korkuyorum. Bu tarafa mı gideceğim? Herhalde. Geri mi dönüyorum? Ay ben ne yapıyorum? Buradan gidiyorum. Ha. Exit. Hani yoktu çıkış? Yalancı boklar. There is no exit. Oh sıçanzi. Allah'ım başıma çok şeyler gelecek. Ay! Öldüm. Bitti mi? <laughs> Güzel bir haritaydı ya. Sevdim. Yani e, Silent Hill'in havasını yakalamış böyle ender e, oynadığım ender haritalardan biriydi aslına bakarsanız. Eğlendim ya. Eğer siz de e, oynamak isterseniz zaten bunu bu alt zımbırık var ya hani o hakkında kısmı oraya koyarım. Güzeldi. Ben eğlendim. Evet. <laughs> Bir sonraki o zaman ne diyoruz? Bir sonraki herhangi bir bölüme kadar herkese iyi oyunlar.